Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, manikür yapacağız. Yani oje süreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben ojelerimi şöyle koyu mavim var bir tane. Bir tane metal mavisi var, açık mavi. Bir tane de simli var. Ben şimdi e, elim, elimize oje süreceğim. Şimdi hemen şurada koyu mavimiz değil de açık maviyi alıyorum. Açıyorum. Ve birinci parmağı sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, sürdüm. Şimdi bu tırnağımız böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki yüzük parmağımıza da bu koyu maviyi süreceğiz. Sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sürüp geldim böyle. Evet, şimdi şunları şöyle koyayım. Bir model yapacağız. Burayı yine mavi süreceğim. Şu mavi sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Böyle oldu bu tırnağımız. Şimdi bu tırnağımız yine koyu mavi süreceğim ve baş parmağına efsane bir şey yapacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu bu parmağımız. Şimdi baş parmağımızı ne yapıyoruz? Ee, bir tane bant alıp geliyorum. Arkadaşlar çapraz bir şekilde koydum şurada. Evet, şimdi bu çapraz koyduğumuz yere şuraya, yani boş kalan yere bir tane koyu mavi değil, bu maviden sürüyorum, geliyor. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi bunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar pardon, yanlış dedim. Bunu direkt çıkartmıyoruz. Bu e, kurumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle oldu elimiz. Şimdi e, şurada hani simli göstermiştim ya. Bu simliyi şu tarafa sürmeye dikkat ederek hemen geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben burayı sürdüm. Ama özellikle burayı sürdüm. Burayı sürmedim. Evet, şimdi hemen elimizi şöyle gösteriyoruz. Böyle güzel. Böyle şık bir moda tasarımcısı gibi oldum. Evet arkadaşlar. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın.